Şu bizim camilerde sabah namazları Suriyeliler sayesinde camiler dolmaya...
Cemaat var. Bir deprem de yaşadık mesela. Suriyelilerin orada ne kadar fedakarane o enkazların altına giren, can kurtarmaya çalışan insanlar da gördük. Yani bunlar genelleştirilmemesi gereken hadiseler.
Tabii. Bence burada doğmuş, büyümüş, buranın şehir yaşamına ayak uydurmuş, buranın şartlarında gelişmiş, yetişmiş birileri Suriye'yi daha iyi hale getirecektir.
En kötü ihtimalle dedi o hapishanelerdeki insanların çıkartılması bile bir
Tabii.
Başlı başına
zaferdir dedi yani.
Tabii.
sevinç.
Kasyum'da Şam manzaralı bir acı kahve dükkanı açmak için Üsküdar'daki kafesini gözden çıkaran kurnaz tüccar zekasındaki formatımız bitiriyor. Hoş geldiniz.
Zeki tüccar diye düzeltelim onu. Bu kötü bir şey değil ki.
Değildir değil mi? Evet.
Ne güzel yapsın abilerimiz.
Yani eyvallah.
Orada kapatsın, orada açsın, oraya bir şube açsın. Ne güzel yani.
Değil mi? Espresso Lab Halep. Hocam siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Eyvallah. Allah iyilik versin. İnşallah e, tabii siz bu videoyu izlerken biz belki çok uzak diyarlarda olabiliriz. Ama Suriye gündemini konuşacağız. Tabii ki de şunun farkındayız yani Türkiye'den bir Suriye gündemi geldi geçti demek mümkün değil. Burası Orta Doğu. E, sürekli bir bilinmezlikler. Yani Suriye'de bir düzene oturdu, haydi hep beraber Suriyeliler gidiyor gibi bir durum da yok. Tabii ki de biz Müslüman kardeşlerimiz olarak her zaman onların da vatanlarında yer tutmalarını isteriz değil mi hocam?
Tabii ki.
Müslüman kardeşler adına ben de konuşmuş oldum.
Tabii.
Ee, hocam sizden başlarken müsaadenizle Melikşah hocamdan başlamak istiyorum.
Tabii.
Suriyeliler Türkiye'ye neler getirdi, neler kattı ve giderken yanlarında nasip olursa neler götürecekler?
İstiyorsan sen neler getirdiğini söyle, ben neler götürdüğümü söyle.
<laughs> Bölüşelim mi?
Bölüşelim hocam.
Eyvallah hocam.
Yoksa başka türlü ben söz alamıyorum ya.
Estağfurullah hocam, olur mu?
Hocam yeni bir dernek çalışmaları galiba burada.
Başladı.
Siz az solist olduğunuz için önden sahneye çıkmış oluyorum. Sahneyi ısındırmak için.
Estağfurullah.
Dinleyicileri ısındırmak için. Efendim Suriyeliler bize güzel şeyler de getirdiler. Bazı sorunlar da getirdiler. Şimdi şöyle iki tarafı da var tabii cephenin.
Tabii.
Onlar sorun getirdi mi? Aslında birazcık işin o kısmı da tekrar çatallanıyor.
Hı hı.
Yani Türkiye'de bir göç politikasını doğru yönetme konusunda da belli zafiyetler, program gecikmesi, işte efendim yerleşim, ikamet politikasında sekteye uğrayan bazı yerler oldu. Bunlar da zaman zaman problem haline geldi. İnsanlar, evet, yani eğitim ve işte buraya entegre olma sürecinde
Kontrolsüz nüfus, şehirleşme, nüfus.
Tabii. Yani bir şeyi yönetemeyince hepsini etki etmiş oluyor.
belli bir yol haritası, evet. Buradaki zafiyetler bir problem olarak tekrar karşımıza çıktı. Bunlar sadece Suriyelilerin kendinden kaynaklanan bir problem değil. Ama Suriyelilerin de kendi içerisinde tabii burada yerleşmeye, barınmaya, iş bulmaya çalışırken belli arayışları, sancıları oldu. Bunların ister istemez her toplumda kendi düzeninin dışında yeni bir şey oraya dahil ettiğinizde belli sorunlar, katkılar olduğu gibi sorunlar da doğuracaktır. Yani okullardaki işte efendim öğrenci sayısı arttı, bir anda işte kira patlamaları yaşandı, bir anda şunlar oldu, bunlar oldu.
Tabii.
Veyahut da zaten Türkiye normal akışında da işsizlik problemi yaşayan bir memleket. Genç nüfusu çok fazla.
Dolayısıyla yeni bir nüfus girdiğinde, özellikle de sigortasız, yani belli acziyetlerden dolayı belli rakamların altında çalışmaya muhtaç olan bir kesim girdiğinde o işsizlik sanki onlardan kaynaklanıyormuş gibi bir intiba da getirdi.
Tabii.
Bu problemler hayatımızda yaşandı. İşte bunu siyasi olarak dillendirip köpürtenler oldu. E, öte yandan yani insanın doğası gereği komşusuyla tartışır, iş yerinde tartışır. E, bunların da bir kısmının doğal bir parçası Suriyeliler oldu. Yani komşusuyla kavga eden, kiracısıyla, işte işçisiyle, işvereniyle kavga eden Suriyeliler yaşandı, oldu, hadiseler gördük.
Tabii.
Bunlar maalesef bazı siyasi partilerin temel propagandası haline dönünce bunlar daha da büyüdü, köpürdü.
Tabii.
E tabii devletimize ekonomik bir külfeti oldu. Bunu da görmek lazım. Yani devletimiz bütün ekonomik refahını ayakta tutan bir yerde değiliz. Biz enerjiden birçok sektöre kadar dışarıya bağımlı ülkelerden bir tanesiyiz. Dolayısıyla ekonomik kaynakların böyle efendim yeni bir kalem oluşturması memleketteki herkesin ümmet perspektifiyle bakmadığı için olaya farklı açılardan bak bir sorun görmesine sebebiyet verdi.
Evet.
Bunlar işin bir kısmı ama öteki taraftan ekseriyeti Müslüman olan bir coğrafyayız. Dolayısıyla yanı başımızda işte Baas rejiminin, o dikta hareketinin mağdur ettiği, mazlum ettiği, şehit ettiği birçok insan var. Bunu gördük. Senelerce yaşanan bir hadise bu. Dolayısıyla oradan gelen insanlara kucak açmamız, misafirperverlik yapmamız bir meziyet değil yani. Bu bir mükellefiyet, asli bir mükellefiyet.
Evet.
Bunu bir erdem olarak telakki ettiğimizde ahlaki olarak hata yapıyoruz demektir yani.
Aslında dini bir vazifeden de ziyade herkesi kapsayacak insani bir vazifeydi, değil mi?
İnsani. İnsani bir vazife tabii ki de yani. Hatta şu örneği vermek lazım. Yahudiler e, Hitler tarafından o e, Nazi rejiminde mağdur olduğunda Türkiye oradan da insanları buraya aldı.
Tabii.
Yani evet.
En fazla kucak açan.
E, Ukrayna'dan da gelenler oldu hocam.
E,
Rus, Rus göçmen de var Türkiye'de.
tabii tabii yani bu insani coğrafya komşuluğunun getirdiği bir komşuluk hakkıdır. İnsan, aynı insani e, paydada buluşmamızın gerektirdiği bir ahlaki sorumluluktur. Öte yandan Suriyeliler söz konusu olduğunda dini bir sorumluluğumuz var. Yani yüz sene öncesine kadar biz aynı coğrafyanın, aynı ülkenin vatandaşıydık. Biliyorsun işte sınırlar çok modern kavramlar.
Evet. Evet.
Burada e, akrabalar bir yan köyde başka bir ülkenin vatandaşı olarak yaşıyor.
Çok suni sınırlar
Suni
Sınır
aslında.
sınırlar.
çizilirken öyle çok hikaye var ya.
Tabii.
Yani birbiriyle akraba köyler, biri içeride öbürü dışarıda kalıyor.
Tabii.
Kalmak zorunda. Dolayısıyla e, biz onları buraya almak bizim bahşettiğimiz şey gibi düşündüğümüz zaman hata ediyoruz. Böyle sancılar da yaşadık Türkiye'de. Sanki efendim böyle bir meziyet varmış gibi. Halbuki buna adam aldırmada geç git diyemem aldırırım diyor ya Akif. Onun gibi bir durum var. Yani aldırmada geç git diyebilecek bir adamın aslında bu coğrafyada ne yaptığını sorgulamak lazım. Yani sen bu coğrafyanın neresindesin? Sen bu devletin, bu ülkenin, bu milletin neresindesin diye sorgulamak lazımdı. Neyse elhamdülillah bir şekilde yani işte siyasi iktidarın dirayeti, işte
Evet.
Evet.
Vatandaşlarımızın işte ne diyelim o yardımseverliği, bölüşmesi sayesinde bu meseleyi hallettik. Ne, çok şükür ki şimdi gidiyorlar vatanlarına tekrar kavuşma, kendi topraklarına, efendim akrabalarına dönme imkanı açıldı.
Evet.
Artısı da oldu. Biz burada bir kardeşlik hukukunu tekrar pekiştirmiş olduk. Şu anda Muhammed Hocam da geçen de izledik bir video, bir genç Adana'da. Yani diyor ki işte bizim burada bazı sorunlarımız oldu. Bazen sizden, bazen bizden. Ama ben burada, çocuk da şu anda herhalde on üç on dört yaşlarında filandır takriben.
Evet.
Bildiğin Adanalı ya.
Ben burada büyüdüm diyor yani.
Değil mi? Adana şeyle de.
Tamamen
Suriyeliyim demese anlamazsın.
tabii şivesiyle filan da Adana ağzıyla konuşuyor. Dolayısıyla ben burada büyüdüm diyor. Yani şu anda diyor ben oraya gideceğim ama ne zaman gelirseniz sizi ağırlamak isteriz. Siz bize baktınız.
Ya.
İşte teşekkür ederiz. Yani burada bir alan açtınız.
Evet.
Bize hayat hakkı sundunuz. Öteki taraftaki akıbet çok elim olabilirdi.
Evet.
Dolayısıyla bu bir güzelliktir yani. Buraya bir ilim kadrosu geldi. Biz parayla istihdam edemeyeceğimiz birçok alim oradan kalktı.
Kesinlikle.
Hatta kütüphanelerinin yazma eserlerini, talebelerini buraya getirdiler. Türkiye'de bir ilmi hareketliliğin, İslami ilimler anlamında hareketlenmesine, canlanmasına vesile oldular. Şimdi bunlar geri dönüyor. Bunlar da kaybımız.
Tabii. Şimdi inşallah onları da Muhammed Hocam neleri götürecekler yanlarında? Yani bazı gündemleri götürecekler.
Uf, çocuğun videosu geldi yine gözümün önüne ya. Çok e, etki, etki, çok etkileyici bir
Ya. Çok büyük bir adam değil mi hocam?
Çok olgunlaşmış birisi.
videoydu.
Evet.
Bir videoydu. Şimdi birden gözümün önüne geldi. Bana da ilk defa Melikşah Hoca izletmişti zaten.
Ya. Yani bu insanlar üzerinden hocam siyaset güdüldü.
Ya çocuğun o konuşması var ya yani. Yani öyle insanın içini dağılıyor yani.
Evet.
Hani bir taraftan Anadolu insanından Allah razı olsun diyorsun videoyu izlerken.
Ya.
Bir taraftan seni zalim düşman gösteren Allah kahretsin diyorsun.
Bir taraf. Evet.
Bazen olur ya böyle birçok hadiseyi bir fotoğraf anlatır. Bu hadiseyi de o Adana'daki sokak röportajındaki çocuğun videosu birçok şeyi anlatmaya kafi geldi yani.
Öyle. Siz biraz soluklanırken hocam yani şimdi bizim insanımızın da bazı defolarını da gördük. Yani Kayseri'de bir olay yaşandı. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Bir e, küçük kıza e, tecavüz olayı. Valilik e, şöyle bir açıklama yapmak zorunda kaldı. Halkı dinginleştirmek, sakinleştirmek için. Yani şey yapmayın, sakin olun.
Tecavüzcü Suriyeli değil.
Hayır, daha kötüsü kız Suriyeli diye açıklama yaptı hocam. Yani şey yapmayın, bu bizim vatandaşımız değil le getirdi. Buradaki bizim Anadolu irfanı hakkında da, güncel Anadolu irfanı hakkında da bir soru işareti bırakıyorlar galiba.
Evet, onu ama genelleştirmemek lazım.
Tabii. Tam ben
Tabii, tabii.
Yani
diyecektim.
Eyvallah.
Yani o istisnai bir şey.
Evet.
Dedim ya, o çocuğun videosunu izleyin. Ee, o çocuğun videosu her şeyi anlatıyor yani.
çünkü ırkçılığı siyasi varoluşunun temeline yerleştiren, merkezine yerleştiren bir kesim var.
Evet.
O kesimin ekmek yiyebileceği tek söylem buydu.
Kemalizm işte değil mi hocam? Yani ırkçılığa dayanır biraz.
Evet.
Büyük, büyük ölçüde yani.
Tabii tabii. Onu sahiplenen şu anda daha faşist bir yerde durmaya çalışan, kendi etinin ve kemiğinin Herkesin etinden ve kemiğinden kıymetli olduğunu zanneden bir kesim ondan sonra et ve kemik siyaseti yaparak başkalarını ötekileştirerek insani ve ahlaki evrensel kabullerde buluşmamak adına çırpınarak burada belli zafiyetlere sebebiyet verdiler.
Tabii. Hı hı.
O söylem de bunun bir uzantısı maalesef.
Eyvallah.
Yani bu keşke olmasaydı, yaşanmasaydı ama bir deprem de yaşadık mesela.
Tabii.
Suriyelilerin orada ne kadar fedakarane o enkazların altına giren, can kurtarmaya çalışan insanlar da gördük. Yani bunlar genelleştirilmemesi gereken hadiseler.
Tabii.
Eyvallah.
Ne götürdüğe gelince birincisi bir kere dil götürdüler. Yani e, yani Suriye'de milyonlarca insan Türkçe konuşacak.
<laughs> Evet. Ki, kimisi Adana ağzıyla konuşacak, kimisi Karadeniz ağzıyla konuşacak.
Tabii kimisi Karadeniz ağzı şivesiyle konuşacak.
Evet. Evet.
Türkiye'nin her bir tarafının şivesini Suriye'ye götürdüler. Dil kültürün mahsulüdür. Dil sadece bir iletişim aracı değildir. Aynı zamanda bir belleği temsil eder. Dil çok önemli bir şeydir. Zaten hani Suriye ve Türkiye'deki kültür birliği o kadar net ki aynı kültürün bir parçası olduğunu, ikiye bölünmüş bir parçası olduğunu görüyorsun yani. Hani özellikle Suriye'ye sınır olan şehirlerimizi, o bölgeyi dikkate aldığında. Birincisi bir kere dil götürdüler. Bu Türkiye için muazzam bir olay. Yani ister bana sorarsan yani sadece dil bile o sınırların aradan kalktığını kalkması için yeterli bir şey.
Doğru.
Tabii.
Yani iki, orada bir devlet olsa bile e, yani Azerbaycan da bir devlet icabında ama nihayetinde belki bir dönem gerçekleşmedi ama şu anda bir süreden beri iki millet, ya tek millet iki devlet şeyi daha yerleşti yani icabında. E, bu önemli bir şey. İkinci bir husus, şunu da kabul etmek lazım, itiraf etmek lazım. E, Ben Suriye'ye bu harp öncesi dönemde gittiğimde benim de izlenimim oydu. Her giden de şey diyordu ya, Türkiye'nin altmışlı yıllarını temsil ediyor. Renksiz bir şehir var.
Hı.
Yani hani şehirler gelişmiş değil. O Baas rejimi oranın bütün doğal kaynaklarını sömürmüş ama hiç halka hizmet olarak geri döndürmemiş. Yani çoğusunu bu aile kendi içinde iç etmiş. Hatta halka zulme, zulmedebileceği araçlara vasıta kılmış o doğal kaynakları yani. Akdeniz'e sınırı olan bir ülke yani nihayetinde.
Tabii.
Petrolü zannedildiği kadar çok değil ve zannedildiği kadar işlevsel değil. Ama petrolü de var e, Suriye'nin. E, şimdi dolayısıyla hani baktığın zaman bir ülke gelişmişliğini düşün. İki ülke arasındaki bir gelişmişliği düşün. Şehir, imar, ondan sonra ne bileyim e, birlikte yaşama.
Tabii.
Yani şehir kültürü dediğimiz şeyde Türkiye gerçekten daha ilerideydi. Bu inkar edilemez. Bence burada doğmuş, büyümüş, buranın şehir yaşamına ayak uydurmuş, buranın şartlarında gelişmiş, yetişmiş birileri Suriye'yi daha iyi hale getirecektir. Bunun bir örneğini söyleyeyim ama bu yanlış anlaşılmasın. Yani hani ileri geri lafından, yani bu kelimelerden hani e, inançta, efendim medeniyetteki ilerilik gerilik anlamına gelmiyor bu. Mesela Almanya'ya Türkiye'den çok fazla insanın gidip tekrar gelmiş olması Türkiye'deki e, şehir plan, imar, ondan sonra düzen, intizam, ulaşım, iletişim bunların gelişmesine çok büyük katkısı oldu. Kötü de bir şeyle sonuçlandı. İşte Elin gavuru işte şöyle yapıyor veyahut da işte biz bu kafayla mı Avrupa Birliği'ne gireceğiz? Bunlar tabii böyle biraz kompleksli ifadeler ama nihayetinde gerçekten de çok iyi bir yaşam, yani çok daha nizami, intizami bir yaşamı bizzat müşahede etti ve buraya geldiler.
Evet.
Bu da ikinci bir önemli bir faktördür. O Adanalı çocuk eskisinde, eskisindeki olduğu gibi böyle bir varoşun, böyle ne bileyim altyapının sıfır olduğu, bağışlayın tuvalet giderlerine kadar, halkın hiçbir hizmet alamadığı, yeşil alanın olmadığı, binaların imar planının tamamen çarpık olduğu bir yaşamı kabul etmeyecek.
Evet. Kabul etmeyecek artık.
Bu güzel bir şey. Ya bir dakika kardeşim ya, buna ne gerek var diyecek. Bunu kimden isteyecek? Yöneticisinden isteyecek. Ama bak bu çok olumlu bir gelişme. Yöneticisine diyecek ki kardeşim Beşşar gibi davranmayı bırak. Düzgün bir belediye hizmeti olsun burada icabında. İmar, şehir planı öyle. Ee, ya bu genel olarak düzen, intizam. Bana adalet biraz da intizamdır. Yani nizam biraz intizamdan geçer. O yüzden yani adil bir e, toplum oluşturabilmek için önce çok düzenli, tertipli, hatta bir yere kadar abartmadan simetrik bir e, şey oluşturmak, evren kurmak zorundasın. Yani kaostan kozmosa.
Anladım.
Yani adalet daha e, kozmotiktir. Zulüm daha kaotiktir. Ama böyle olmak zorunda değildir yani. Hani genel şeyini söylüyorum. Bu önemli bir faktör mesela. Oraya, oradaki intizama çok önemli bir katkısı olacak buradaki insanların. Bunun da çok önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Üçüncüsü, hep iyi şeyler götürecek diye bir şey yok. Belki hani Türkiye'deki sekülerleşme bir nebze de olsa bir kısmını etkilemiştir. Orada da belki böyle talepler olabilecek. Ee, çok sayısı çok olmamakla beraber bir ehil olan bir kardeşimiz, ya bu deizm dalgası dedikleri şey Suriyeli gençlerde bile var e, demişti mesela.
Ama aslında Suriye'de kendi içinde seküler bir kısmı da barındırıyor, değil mi?
Ama yok, buraya gelenlerin hepsi, Suriye halkı acayip dindardır. Yani çok
Yani biz şeyleri görüyoruz işte, yani Noel kutlanan tarafları da.
Onlar çok nadirdi. Zaten Baas rejiminin, yani kanser rejimi olmasının sebebi o.
Hmm.
Yani halkın yüzde beşini altısını temsil eden bir halk kitlesi yönetiyordu. Yoksa Suriye halkı, ben bir şey söyleyeyim mi? Şu bizim camilerde sabah namazları Suriyeliler sayesinde camiler dolmaya, cema dolmaya başladı.
Cemaat var.
Zaten bu Suriyeli nefretinde hiç dile getirilmeyen bir şey var mesela. Dile getirmeye cesaret edemiyorlar. Ama bana göre çok etkili. Tam da o nefrete sebep olan şey bizim sevmemize sebep olacak bir şey. Ee, Suriyeli kadınların hepsi kapalı, mesture. Erkekleri birçoğunun namazını niyazı. Yani dış görünüş itibariyle en azından e, Müslümanca bir görünüm arz ediyor.
Evet.
Bu büyük bir nefret çekiyor. Yani bu dalga Gürcistan'dan olsa böyle bir tepki olmaz. Olur muydu hocam?
Doğru.
Olmazdı.
Bu Kisve-i İslamiye'den rahatsızlık duyanlar onu dile getiremese de
Tabii.
Tabii.
Suriye kelimesi üzerinden, Suriyelilik üzerinden.
Evet, kesinlikle. Ben mesela ba- yani bariz bir şekilde Bağcılar'da Suriyelilerin gelmesinden sonra sokaktaki görüntüde bir değişiklik olduğunu ben fark ettim. Acayip de bundan mutlu oluyordum. Ha işte sen mutlu oluyorsan o da nefret ediyor.
Tabii.
Kapalı kadın artıyor efendim, ne bileyim. E, aynen öyle ya.
Cami merkezli yaşıyorlar bir de hocam. Yani, yani
Sabah Başakşehir'de sabah namazları. Suriyeliler sayesinde sabah namazlarında
Ramazan'da itikafa giren camilere gir bir bak.
evet.
<laughs> Hep ekseriyetle
Değil mi?
Suriyeliler.
Suriyelilerdir.
Ya hocam ya Esed'in düşüşü Fatih Camii'nde kutlandı.
Evet.
Yani <laughs> hani ilk kutlandığı yer orası oldu yani.
Tabii. Tabii. Bu da belki götürdüğü dediğimiz şeylerden bir tanesidir ama en önemli götürdüğü şeyi sonunda söyleyeyim. Büyük bir kayıp bizim için tabii. Gerçekten Suriye'den buraya gelmiş ve çok büyük faaliyetlere vesile olmuş ulema.
Evet.
Çok önemli ders halkaları oluşturmuş, insanların yetişmesine ön ayak olmuş. Özellikle nakli ilimlerde, hadis, tefsir değil mi hocam? Özellikle hadis, çok güzel hadisçiler var.
Tabii ki.
Mücürel Hatip Hoca da bunlardan biridir. Ee, yani bu insanlar dönüyorlar. O halkalar belki biraz boş kalacak. Gerçi tabii ki yerine insanlar kendileri gibi kişileri yetiştirdiler tabii ki. Ama nihayetinde yeri dolmayacak çok kişi de var. Bu da götürdüklerinden mesela, bizden götürdüklerinden yani.
Tabii. Şeyi söylemediniz hocam, kiraların da.
Ha mesela enteresan bak, hoca dedi ya, çok zulmedildi bu insanlara.
Evet.
Sanki işini gasp ediyormuş gibi. Halbuki ucuz iş gücüydü. Türkiye bir ara Çin gibi bir şeye dönmüştü. Yani maliyeti, yani iş gücü azaldığı için iş gücü maliyeti azalınca üretim maliyeti de doğal olarak düştü. Sanayinin bazı alanlarında Suriyeliler olmadığında bildiğin Türkiye'de ekonomiye ciddi etkiler bırakacak, sonuçlar doğuracak şeyler var yani.
Tabii.
Ee, çok tehlikeli. Hatta bayağı de- devletin tedbir almaya iten şeyler vardı yani. İşte ne bileyim, ayakkabı sanayisi diyorlar mesela.
Tekstil, evet. Merdiven altı, fason üretim sahaları.
Tekstil, fason üretimi mesela. Bir anda çöker diyorlar.
Tabii.
Yani hani Almanlar da bir zaman düşünmüş bunu. Türkleri ihraç etmeyi. Sonra bakmışlar ki bu ekonominin bedeli çok ağır olacak bir şey. Ee, aynı şekilde mesela gerçekten bir kira zulmü vardı. Kimse inkar edemez hocam.
Tabii ki. Biz de mağdur olduk yani.
Ya kat. Tabii.
Sen gerçi ev sahibi oldun da.
Ben daha yeni oldum işte. Kiralar düştü, ev sahibi oldum.
<laughs>
Ee, tam kiraların düştüğü ay. Yani artık takla attırmaya başlamışlardı yani.
Evet.
Yani enflasyon da etkisi var ama tabii kira da az bulunuyordu. Yine onlar da en büyük mağduru Suriyeliydi yani. Onlardı yani. E şimdi kiralarda ne, net düşüş var. Ben dün bir emlakçıdaydım. Net düşüş var. Boşalan daireye artık fazla. Kiralarda geriye doğru gelme var mesela. E, e, şimdi bakalım sanayideki kişi çok cüz'i miktarda hakkını aramayı bilmeyen, hakkını aramaya cesaret edemeyen, yaşama tutunan, var olma yok olma mücadelesiyle beş tane çocuğuna bakmak için ne iş versen ne para versen kabul eden o kişiyi bulamayacaklar. Artık böyle hakkını bilen ve emeğini karşılığını isteyen bir iş gücü gerçeği var. E ne olacak şimdi? Ona göre de üretim maliyeti artacak. Bunun da ekonomik sonuçları olacak. Sonra diyeceksin ki ya bu Suriyelilerin bize maddi olarak ekonomide çok büyük katkısı oldu. Ben ekonomist değilim ama dinlediğimde görüyorum bunu. Yani
Yaşadığımızı da görüyoruz. Daha basit.
bir gerçek bu yani.
Hocam peki Taha Kılınç Hoca ile, ki kendisi de e, sahayı çok iyi bilen birisi.
Tabii. Orta Doğu'yu çok iyi bilir Taha abi.
Evet. E, Taha abiyle bir röportaj yaptık. E, ona şunu sormuştum ya, abi böyle içten bir şekilde sevinebiliyor muyuz artık, hani Suriye kurtuldu diyebiliyor muyuz dedim. Ya dedi ki en Evet.
Aslında herkesin sorusu oydu biliyor musun? Ne dedi merak ettim şimdi.
E, ya dedi ki en kötü ihtimalle dedi o hapishanelerdeki insanların çıkartılması bile bir zaferdir
Tabii canım.
Başlı başına sevinç
dedi yani hani.
Tabii canım.
için kafi.
Tabii tabii.
Yeterlidir dedi bizim için. E tabii şimdi bölgede çok fazla e, farklı güç aktörleri var.
Tabii.
Yani Y P G, P Y D, bizim işte sürekli P K K, zaten bizim de muzdarip olduğumuz güçler. E bir yanda İsrail var ki Suriye'de İsrail'le sınırı olan bir e, ülke. Burada artık topu size şöyle atmak istiyorum hocam toparlarken. Suriye üzerinden bir Filistin okuması yapmamız mümkün olabilir mi? Yani biz Suriye'nin bu serüvenini bir dua niyetiyle Filistin'e böyle bir karbon kopya gibi düşünebilir miyiz?
Tabii ki de bunu düşünmemek aslında yanlış olur. Yani siyasi olarak Orta Doğu'da bir denklem var. Türkiye'de dış hareketlilikle ilişkisini minimize tutabilecek bir devlet değil. Her zaman Orta Doğu gibi bir yerde yaşıyorsan dışında, senin dışında olup bitenler senin içinde iç meselelerin kadar mühim hale geliyor. Hatta çoğunlukla ondan daha mühim hale geliyor. Çoğunlukla iç meseleleri hafife alıp ikinci plana itebiliyorsun ama beka problemiyle ilgili olduğu için dış meseleler, stratejik, askeri meseleler, e, ticari boyutu var vesaire. E, dolayısıyla bizim İsrail'in o e, Filistin bölgesindeki o işgaliyle beraber dünyaya verdiği mesaj, arka taraftan arkasına aldığı o hukuki anlamda sınır tanımayan bir gövde gösterisine dönüşen iş, Türkiye'nin tabii ki de belli hesaplar yapmasını gerektirdi. Bu hesaplar, e, Devlet Bahçeli'nin mesela açılım ifadesi olarak duyduğumuz cümle aslında çok büyük oranda e, yıllardır süregelen bir Kürt-Türk meselesi özelinde bir şeyi çözüme bağlayalımdan ziyade arka planda çok daha e, dakik bir şekilde bu süreç kısa ya da uzun vadede e, Türkiye üzerine dönebilecek bir terör hareketinin İsrail kendisi saldırmayacağı, saldıramayacağı için bunu belli taşeronlar üzerinden Suriye'deki bu iklim bozukluğunu, o coğrafi dağınıklığı vesile bilip buradaki hareketlilikleri Türkiye'ye karşı kanalize etme durumu var. Dolayısıyla P K K P Y D hareketi de bu işin bir ayağı olacak, kullanılmaya çalışılacak. Suriye'deki diğer hareketlilikler de kullanılmaya çalışılacak. Dolayısıyla bizim hem Kürt hareketlilikleri üzerinde bunun ister teröre varan, Varan ayağı olsun, ister diğer Suriye'deki hareketlilikler üzerinde burada bir düzen e, tesis edilmesi gerektiği noktasında bir adıma öncü olmamız lazım. Ki uzun vadede gerçekten İsrail'in o yayılmacı, hukuk tanımaz hareketliliği bize de sirayet etmesin. Yani biz adım atmazsak en iyi e, savunma taarruzdur
Evet.
Tabii.
kabilinden. Kendi sınırlarımızla ilgili hesapları biz aslında oyun kurucu haline dönmeye başladık. Oyunu da kurduk zaten, belli bir şey yani, bunu artık ifade etmeye hacet yok.
Tabii.
İsrail'i düşünmeden Suriye meselesini anlamak, çözümüne dair, geleceğine dair varsayımlarda bulunmak mümkün değil.
Mümkün değil.
Eyvallah.
Evet. Hocanın dediği gibi zaten Bahçeli'nin o açılım açıklaması Şam fethinden hemen önce oldu.
Evet.
Ondan bağımsız olması mümkün değil yani.
Evet.
Tam dediği, ben de aynen öyle düşünüyorum.
Eyvallah.
Aynen öyle düşünüyorum diyorum da zaten önceden sürekli konuşuyoruz.
<laughs> Tabii.
<laughs> Yani
Bizim birbirimizden bilmediğimiz bir şeyi burada ilk defa söylemiş olmuyoruz.
Ya yani bunu zaten Melikşah Hoca'nın hediye ettiği saate bakarken.
aynen. Tabii o bana çok sürekli saat alır.
Evet. Sizin kendisi üzerinde bir dokunuşlarınız var mı imaj olarak mesela?
Onun mümkün değil. Onun çok özel bir e, zevki selimi var.
Estağfurullah. Ya bana bir Longines Legend Diver alacak inşallah.
Söylediği şeyin ne olduğu ile ilgili hiçbir fikrim, hiçbir fikrim yok.
<laughs> Evet, bilenler yoruma yazsın. Yani Melikşah Hoca'nın derneğinden de bir mali döküm istiyorum ben artık.
Evet.
Böyle bir şey mümkünse. Efendim bitiriyoruz inşallah.
Bitirelim artık.
Hoşça kalın.